Hey gıt gıt, kendine örümcek al ve onu besle gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Bak burada örümcek yumurtası alıyoruz, tamam mı? Bunu buraya koyuyoruz.
Ekiyoruz.
Ekiyoruz yine ekme oyunlarında. Ve onu büyüteceğiz de çok ilginç büyütüyoruz canlar. Bak bir daha aldım. Burada geldikçe alıyorum. Bu büyüyünce çıkaracağım. Geldi mi bir daha bakıyorum. Güzel, bu şimdi geldi ya, bunu açtım. Bu şimdi burada kendi bir örümcek oluyor. Hangi örümcek olacak acaba?
Oo. Seçiyor galiba.
Buradan bir tane daha geliyor. Dur şunu da alayım.
Yakaladın.
Yakaladım. Burada mor örümcek mi oldu? Mor. Güzel.
Tamam.
Tamam, birazdan onları besleyeceğiz. Bir daha geliyor mu? Yok. Bunu açalım canlar. Buradan geliyor mu? Oo, 2500'lük.
Oo.
Şunu da açalım, sonra bunları beslemeye başlayacağız. Bunu da aç. Var mı buradan bakayım, bir daha gelen var mı?
Çok iyi.
Yok. Ben gelecek mi bir daha ya? 1 milyonluk geldi.
Uhu.
Şimdi buraya karınca tepesi yapıyoruz. Bu ne biliyor musun? Buraya ölen karıncalar birikiyor. Biz burada onları fırlatıyoruz. Bunlar da örümceklerimiz yiyor. Bak bunları şimdi göstereceğim sana.
He.
Bunlar ters dönüyorlar. Ölen karıncalar bak. Ölen.
Bana bastır.
Burada aynen. Karıncalarda burada örümceklerimiz geliyor. Besliyoruz biz onları. O çok iyi ya. Şuradan bir tane daha açayım.
Tamam, çok iyiymiş. İki mor, bir kahverengi.
Burada büyüye dursun canlar. 2500 para yapınca burayı da açabiliyormuşum. Arı kovanı. Orada da ölen arıları verebiliyoruz örümceklerimize.
Çok güzelmiş. Herkes besleniyor.
Aa, buradan yükseltebiliyorum. Bunu yükseltiyorum. Buradan bastıkça daha çok kazanıyor. Bunu yükseltiyorum. Buradan daha fazla basabiliyorum. Onlar yedikçe ben para kazanıyorum. Ben para yedikçe onlar daha çok şey yapıyorlar.
Para yedikçe para kazandıkça.
Ha, onlar yedikçe ben daha çok para kazanıyorum. Bak bunlara karınca...
O dev bir örümcek miydi?
Aa, çok iyi para kazandık. Örümceğimizin biri özel mi çıkmış? Özel çıkmış. Pembe çıkmış.
Evet.
Çok iyi. Bu ne? Bu da şey. Kaçlık?
Spidey.
125 milyonmuş. Buradan da otomatik arı düşüyor canlar.
125 milyon.
Bu arılar bak.
Ha, bu otomatik olmak çok iyi.
Kovanda ölen arıları atıyorlar. Bunlar da yiyor. Bunlar yedikçe ben para kazanıyorum. Ben para kazandıkça bunlar yiyor.
Gidiyor gidiyor.
Onluk ya. Ben artık baksana 35 bin param oldu. Tam bizim olduğumuz yerde bir sürü para birikti canlar.
40.
Ama bu 40 milyarmış.
Hadi. Ha, milyar mı? <laughs>
Aynen B yazıyor yanında. Şunları yine ben o arada karınca atayım canlar.
Ben de şey zannettim.
Şöyle pıtı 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 pıtı. Karıncadan da para kazanıyor sonuçta.
40 bin zannettim ben de.
Güzel. Buradan yeni bir şey gidiyor mu?
10 gidiyor.
2500'lüklerden falan olmaz tabii. 38 bin param oldu ya. Ben ne yapacağım bu kadar parayı? Bunun seviyesini arttırayım bari.
<laughs>
Tamam güzel.
Şimdi tam o civarda bir şey çıkaracak.
125 milyon. Buradan da çok geliyor. Ama bak şöyle benim param artıyor böyle.
Ya işte paran artıyor da.
Güzel.
Şey mi yapsan acaba?
Dostum şunları yesenize. Şunlar bak arı geliyor ne güzel, yesenize.
Arı şifadır yiyin yiyin.
Ya küçük geliyor ya büyük geliyor. Şey gelmiyor ya.
Hiç ortası gelmiyor bunların.
Aynen şu pembiş büyüdü mü? Bunları büyütüyoruz yavaş yavaş canlar. Burada hala 10.
Kocaman olunca ne olacak?
Bunları yersiniz. Baksan kocaman kocaman çıkıyor.
Yiyor yiyor.
Şu 33'ü verelim. Şuraya basalım o arada. Buradan da para kazanalım. Aa, altın karınca.
Aynen.
Altın karınca attım. Rastgele geliyor bunlardan da. Bak bazısı büyük falan geliyor.
Sarı karınca.
Altın karınca atıyorum.
Şimdi artık büyüttün ya, altın karınca gidiyor.
233 param oldu. Ya şuna sıra dışı yumurta aldım bir tane ya. Şu büyüsün, buraya farklı yumurta çıkmıyor.
Başka?
240 param oldu.
Verin verin verin.
Alamıyorum ben. Olaya bak. Şunları büyüteyim bari. Bunlar büyüdükçe daha iyi para kazanıyorum.
Güzel canlar.
Ne geldi yine normal.
Onluk mu? Hala onluk geçiyor. Bunun seviyesini arttırma olayı yok mu şurada?
Ha, arkadan bir açabiliyor muyuz bunu?
<laughs> Şunu açabiliyor muyum? Bunu da açtık, açamadık. Bundan bir daha alalım hadi ya. Bundan bir daha alalım. Buraya koyalım. Bunlar biraz yavaş yapıyor da daha güçlü benim olması lazım yani.
Sıra dışı. Evet ya, böyle de olmaz ki.
Şunun seviyelerini arttıralım canlar. Bunun seviyesi arttıkça daha iyi geliyor bak. Arttır arttır arttır.
Belki başka bir şey gelir.
Tüm paramı buna veriyorum bilerek diyeceğim de param da bitmiyor ki. Sürekli yeni para geliyor.
Gelsin işte, daha ne istiyoruz?
Tamam güzel. Çarpı 5 çarpı 5'ten de güzel kazanıyoruz. Burayı bir maxlayalım canlar şu seviyelerde olana kadar.
Çok iyi.
Güzel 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 güzel. Bunlar da aynı zamanda şeyler de büyüyor. Örümceklerim de büyüyor. Tüm paramı bitirdim. Şimdi buradan var ya karınca atacağım.
Bitti.
Bak özel karıncalar atacağım. Hop büyük büyük geliyor, görüyor musun artık? Dev dev geliyor ve daha fazla XP veriyor.
Aynen, kocaman kocaman.
Yani daha fazla büyüyorlar.
Kalmamış yumurtalar.
Tamam bunları açalım. Bunlardan daha özel çıkacak 1 milyon. Aslında 1 milyon açabilirim biliyor musun?
Yok 1 milyonumuz.
Az kaldı yani, hızlı büyüyecek. 1 milyon gitmeden
Alamıyoruz ki. Gitmeden nasıl olacak ki yani?
yeterli para gelmiyor ya.
Bu ne bu ne bu ne bu ne alalım.
Yeterli para gelmiyor. 2500 alayım mı ya? Alayım hadi, hiç yoktan iyidir yani. Sınırı yoksa.
Ya baksana değişik değişik.
Kaç tane olabiliyor bilmiyorum. Sınırsız mı ya da? Dostum şurayı biraz arttırsanız mı ya? Daha fazla arı. Daha fazla arı istiyoruz.
Baksana Beşiktaşlı örümcek.
Aynen. Bu da beyaz kazmaymış.
<laughs>
Kazma diyor isimlerine de bilmiyorum ne olduğunu. Şu kaç milyon? 500 bin mi?
O neydi öyle?
Kaç bin? 121. Onluk yumurta göndermeyin ama ya. Buna daha 10 saniye var. Ben şuradan biraz daha karınca atayım. At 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 at.
Alın alın alın.
Güzel para geliyor. Arılardan özellikle çok iyi para geliyor. Karıncalardan çok gelmiyor biliyor musun? Bu arılardan çok iyi para geliyor.
Arı yiyin.
Bu kaç?
Çocuklarım.
500'den çok fazlaymış o. Neyse 1 milyon bir para yapalım canlar.
500'den çok fazla.
Bir de 1 milyonluk açalım. Şunu da açalım. Bak bunlar kendi içinde farklı cinsler gelebiliyor. Bak bu da böyle bir tane geldi.
Değişik.
Ya ben sürekli almaktan şunları yesenize ya.
Evet.
Bak buraya arı geliyor, yemiyorsunuz. Yiyin şunları.
Ya nimetler yerde kalıyor.
Gelin buraya.
Yiyinsene şunları.
Aynen onu yedikçe çünkü ben daha fazla para kazanıyorum.
Bura durdu.
Durdu mu?
Evet.
Alayım. Niye durdu? Yeni gelmeyecek mi?
Bant durdu he.
Geliyor tamam. Yenisi gelsin yani bence de.
Almadığın için gel küstü herhalde.
Bunlar yedikçe baksana bunlardan çok iyi para geliyor. Bunlardan çok iyi. Şu 240 buraya vereyim mi ya? Vermeyin bence ya. 1 milyon yapayım da çünkü 1 milyonluk geldiği zaman bu sefer alamıyorum.
1 milyon yapalım aynen.
Ya bunlar bilmiyorum.
Dedim küstü herhalde.
Bunu almak mantıksız geliyor canlar bana ya.
Ya bence de mantıksız. 10 10 10 10 ne öyle?
Kesinlikle diğer 1 milyonlu da almam lazım. Burada ekstra paketler. Örümcek indeksi bak bunlardan görüyor musun? Katlayıcı şansı var bunlardan mesela.
Çok iyi.
İyi aldığım zaman katlayıcı geliyor. Bak bu 1 milyon. Ama ben 1 milyon olamadım.
Sen 1 milyon.
Yer misiniz? Yer misiniz şu gidene kadar?
At böcek at, karınca at, bir şey at.
Şu şey arılardan yes. Aa bir sürü arı var, yemediniz ya. Şunları yeseniz 1 milyon olacaktım ben ya.
Hadi oğlum, hadi kızım.
Bak şunu yesenize. Şunu niye yemiyor? Kimse bunu niye yemiyor?
Kızım koşun gelin yavrum evladım.
Benim biraz bunlardan mı atmam lazım canlar seri seri?
Çocuğum at onlardan da at.
Bilmiyorum, anlamadım yani.
Böcekler, örümcekler.
Güzel, bundan atabiliyor muyuz? Otomatik atıyor. Şunlar atma yeri var mı?
Hayır.
A seri atabiliyorsam atayım ki 1 milyon olayım ya. Bu otomatik tamamen sanırım. Bak şunu yemediler ya.
O kendi atıyor.
Şunu yemediler. Bu yarım kaldı. Bu arada kaldı ya.
Yiyin şunu ya.
Neyse yedi biri.
Şükür.
Şükür.
<laughs> Şıp şıp şıp.
Konuşamadım. Bu ne?
Gizemli mantar 1 milyon. Ama ona verdin tüm paranı.
Allah'ım ya Rabbim, ben şimdi bunu mu yiyecekler? Bu ne yapacak? Gizemli mantar ne işe yarıyor? Bunu yiyor musunuz? Bunu yiyeyim bari.
Yiyin bari. Aa, direkt 600 geldi.
Aa, sivrisinek atıyor bu da. Şunu yer misiniz?
Direkt 600 geldi.
Şu 1 milyonluktan alacağım. Aynen aynen, bak şunu yediği zaman güzel güzel. Gizemli mantardan iyi para geliyor. Ama 1 milyonluk geçmiyor.
Kim geçiyor? Kim geçiyor? Çabuk.
Şunları bir yiyin. Hızlı yiyin bunları dostum.
Çabuk kızlar.
Bu ne? 1 milyon mu? 1 milyon. Hadi ya bir tane daha yiyin. Bir tane daha yesenize.
Çabuk sinek sinek yiyin çabuk. 942 oldu.
Aldım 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 aldım. Elimde elimde elimde.
Oo, çok iyi.
At bunu. Ne kadar? Süreyi geç değil. Yalnız bu 2 dakika sürüyormuş.
Tamam olsun, 2 dakika bekleriz.
Aa, 2 dakika da iyidir.
Ne çıkacağı belli değil sonuçta.
Çok, çok iyi, çok iyi ama baksana bir daha 1 milyon olacak. Buradan 1 milyonluk geçince hemen açmam lazım.
Hadi bakalım 1 milyonluk gelecek mi?
Çok iyi. Süper. Bir daha al hemen.
Geliyor. Kristal yumurta.
Ay nasıl ya? Benim 1 milyonum yok. Ha, olacak olacak. Hadi yiyin. 2 milyonum oldu hatta.
Artık 2 milyon oldu birdenbire.
Süper canlar. Şunu da aç. Birazdan ikisi açılacak, efsane şeyler çıkacak. Canlar bir de bizim ağımız var. Bu beğenmediğimiz örümcekleri mi yakalıyoruz?
Sıradanları yakalayalım.
Bunu yakaladım mesela.
Ne yaptık?
Bunlar açacağım bak şimdi, geldi süresi. Bundan ne çıkacak? Bundan kristalli falan çıkacak. Bunun yediği de daha pahalı olacak. Ha ne oldu?
Düştü.
Düştü çıktı. Şunu da açacağım şimdi. Ha geldi geldi ama bunun yükselmesi mi daha zor bilmiyorum.
Öbürleri şey yapıyor herhalde.
Mor kristal kazması. Bunu da aç. Bunu da aç.
Sen ne çıkacaksın?
Bundan da güzel bir şey çıkacak. Daha bir tane daha var canlar. Şuradan bir daha geçerse alacağım.
Yanlışlıkla elindekiyle alma.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Bu daha iyi gibi. Elimde şu an bir örümcek var. Onu da koyayım canlar.
<laughs>
Tamam, bir sürü örümcek oldu. Bu da bir dakika sonra çıkacak. Buradan 1 milyonluk daha bunun yanına daha koyalım.
Geliyor.
Kristal olsun hepsi ya. Böyle kristaller. Diğerlerini toplarız yani. Baksana 7 milyon para mı oldu? Paraya para demiyorum. Şunu da yükselt.
Oo, seviyesi yükseldi.
Artık buradan gelen sivrisinekler daha şey olacak böyle.
Ye bakayım.
Kristal mi yedi? Güzel. Kristal yedi.
Sivrisinek aynen kristal yedi.
6 milyon verdim. 6 milyon param geldi tekrardan.
Çok iyi. O kaç milyondu? 2,5.
Bu 2500 para. Milyon değil. Güzel canlar, böyle böyle yükseltiyor. 8 milyon oldu. Ben bir daha mesela burayı yükseltirim. 13 milyon da şunu yükseltmeme gerek var mı? Bu kaç para veriyor ya? Bunlar çok para vermiyor.
Sen kaç para veriyorsun ya?
100 bin 100 bin veriyor bunlar ya.
Şu yandakini kaça açacağız?
13. 13. Çok iyiymiş. Bir daha mı bir yer açıyoruz?
Arkadakine geçebiliyor muyuz?
Aa, o çok fazla istiyor.
İkinci bölge.
1 milyardan fazla istiyor. Bu ne? Şu 1 milyon değil de 5 milyonluk falan yumurta var mı acaba ya?
Oraya koyamıyorsun.
12 örümcek almışım. Şu an kötülerden birini yakalayacağım. Sen 2 yaşındasın.
Sıradan.
Sıradan sanırım. Değil mi? Yo, bu sıradan mor. Mor ilk baş çıkanlarmış.
Sıradan olan.
Yakalayayım. Tamam. Bunu koyayım yerine. Güzel canlar ya, kötüleri yakalayacağız. İyileri koyacağız. Bu 125 milyonmuş. O kadar param yok.
Uhu.
Şunu açıyorum canlar. Artık burayı yükselttim. Buradan çok daha fazla para kazanacağım.
Çok daha fazla sinek atıyor bu.
Artık milyon milyon kazanacağım. Aynen, daha fazla sivrisinek açacak, daha fazla kazanacağım. Güzel, şunun çıkmasına 5 saniye kalmış. Şuna 53 saniye, buna 1,5 dakika. Bu çok iyi canlar.
Evet.
Süreyi geçme. Şunu aç.
Aç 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 aç. Ne geliyorsun?
Ya bunların da iyileri kötüleri falan oluyor. Mesela bu iyi mi bilmiyorum. Buradan geçen farklı var mı?
Umarım iyidir.
Örümcek indeksinde bak gözüküyor. Görüyor musun?
Evet.
Şanslarını falan gösteriyor. 125 milyonu yakında alabilirim aslında. Bura böyle devam ederse canlar ben orayı yakında alabilirim. Şu bana çok fazla getirmiyor. Bu hiç getirmiyor bence.
Çünkü atmıyoruz. Otomatik değil.
Ya atsak da şey değil ki, bak verdiği para çok az olacak. Bak yesinler, gelen paraya bakalım.
Olsun. Sonuçta bir yavru minnaklar yani.
Güzel. Bunlar da minik minik toplanmayın ama hep buraya toplanmayın. Gidin diğerlerindeyim. Bak buralara da geliyorlar.
<gasps> Hep toplanmayın ama.
Aynen, buraya toplanırsanız bu sefer olmaz ki. Buradan giden güzel bir şey var mı? Yok. Şunu açacağız canlar 10 saniye sonra. Bu artık son örümceğimiz olsun. Devamı gelsin isterseniz de büyütürüz.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 milyonluk gidiyor.
1 milyonluk almayacağım ya, artık 5 milyon falan olsun. Çünkü 30 milyon param var. Ya buradan da mesela o sayıya göre çıktı.
Uhu.
Ben gidip şurayı yükselteceğim 24'lüğünü. Artık 37 milyon istiyor artık ama daha fazla geliyor. Gizemli mantarı da güçlendirdim. Bak şunu yiyorlar ya mesela, bir anda 6 milyon falan para geliyor.
Oo, 6 geliyor.
12 milyon param oldu bile.
6 daha geldi, çok iyi.
23 milyon param oldu bile. Ama burada maalesef oraya yetecek yumurta yok. Canlar oyun çok tatlıydı. Devamını getirelim isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.